Şerafettin Duran. Şerafettin Duran, gönüllerde olan, tam bağımsız Seyhan'a bağımsız bir başkan. Şerafettin Duran,
Seyhan Bağımsız Belediye Başkan Adayı. Allah izin verirse çıkmış olduğumuz bu yolda biz sonuca gideceğimize inanıyoruz. Ben de sizin gibi yani bir işçiyim. Yani bu e, yaptığım lahmacunları da kendi elimden sizlere getirdim. Yani hiçbir belediye başkanlarının yapmayacağı şeyleri biz yapacağız.
Elinize sağlık başkanım.
Şimdi biz doğuluyuz. Ee, niye dedik bir tane doğulu belediye başkanı aday olmasın, çıkmasın? Yani e, Adana bizim ikinci memleketimizdir. Biz e, insanlarımıza, halkımıza daha iyi hizmet vermek için, birbirimizi tutmak için, kenetlenmek için bu yola girdik. İnşallah sizin desteğinizi alırsak yani kazanmayacağımız bir durum yok. Seyhan biziz, halk biziz. Desteklerinizi bekliyorum. Seyhan biziz, Seyhan biziz, halk biziz. Neden bağımsız olmayalım?